Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce bakın, daha önceki videolarımda sizlerle paylaştığım altcoin'ler ne durumda, bunlara bakalım. Bakın O P Coin'i buradaki destek bölgesinde sizinle paylaşıp alımın yapılabileceğini ve bir üstteki dirence kadar gelebileceğini söyledim ki şu anda yüzde on kazandırdı. Ve eğer ki alım yaptıysanız mutlaka ama mutlaka bu bölgelerden karınızı almanızı tavsiye ederim. yüzde on yükseldi gerçekten. Şu anki piyasada e, böyle bir getiri sağlamak bizim için oldukça önemli. E, o yüzden buradan O P Coin'i değerlendirdiyseniz mutlaka dirençten kar almanızı tavsiye ederim. Bunun dışında Sushi Coin'i yine destekte paylaştık. Şu şekilde desteğe tutunarak yüzde beş yükseldi. Bir miktar kar alınabilir. Evet, uzun vadede daha fazla yükseleceğini biliyoruz. Bu destek bölgesi bizim için oldukça önemli. Desteğin altına inerse e, stopumuz aktif olacak. E, bunları zaten daha önceden konuştuk. Lakin tekrardan desteğe inme ihtimali olduğu için buralardan ben kar alınmasının mantıklı olduğunu düşünüyorum. Sushi'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında e, vakit kaybetmeden şu şekilde Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'in saatlik grafiğinde e, pivot rakamlarına baktığımız zaman bakın bizim pivot rakamımız şu anda kaçta? yirmi yedi binde. Bu haftaki pivot rakamımız yirmi yedi bin. Bu ne demek? yirmi yedi binin altında olduğumuz müddetçe S bir, S iki ve S üç bölgesi bizim için bir hedef olacaktır. yirmi beş bin iki yüz seksen altı, yirmi dört bin ve sonrasında yirmi iki bin. Zaten sonrasında yirmi iki binde kırılırsa Allahu Ekber diye yirmi bine kadar düşer. Bilginiz olsun. Ha, bizim buradaki stratejimiz nasıl olacak? Tabii ki şu şekilde, daha önceden de bundan bahsettik. yirmi yedi bine gelmesiyle beraber Bitcoin ne yapabilir? Bakın burası bir direnç olduğu için, şu anda bu bölgenin altında olduğumuz için bu bölgeden sonra şu şekilde düşebilir. E biz ne yapacağız? yirmi yedi bine geldi. yirmi yedi binden bir short pozisyonu ben açmayı düşünüyorum. Hedefim S bir olarak yirmi beş bin iki yüz seksen altı olarak yirmi altı binde karımı mutlaka alırım zaten. E, ve yirmi yedi binin üzerine stop loss koymayı da ihmal etmem. Çünkü bu bölgenin üzerine çıktığımız zaman ne demek olur? Artık pozitif yöne, e, geçtiğimiz, geçtiğimizin anlamı demek olur. O yüzden yirmi yedi bini dikkatli bir şekilde izleyin. Şu anda yatayda seyrediyoruz zaten. Herhangi bir oluşum yok. Oluşumun gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Şu anda herhangi bir hareket yapmak için erken, lakin çeşitli altcoin'lerde, e, birazcık ne yapacağız? Aksiyon alacağız. Bunları zaten birazdan sizlerle paylaşıyor olacağım. Bitcoin'i kısa vadeli grafikte bu şekilde takip ediyor olabilirsiniz. Bunun dışında şu şekilde, e, buradaki grafiğimiz var. Mor kutucuğumuzun aşağısına indiğimizden sonra, indikten sonra şu şekilde yirmi beş bine kadar geriledik. yirmi beş binin bizim için güçlü bir destek olduğunu zaten biliyoruz. Kırılımıyla beraber Bitcoin'in yirmi bin dolarlara kadar gelebileceğini de zaten öncelerden konuştuk. yirmi bin dolar, pardon yirmi beş bin dolar bizim için oldukça mühim.
E, uzun vadeli planımızı zaten biliyorsunuz. Şu anda yirmi altı bin dolarda herhangi bir e, oluşum göstermiş değil. Bizim yapacağımız aksiyonlar, atraksiyonlar yirmi yedi bin ya da yirmi beş binde olacak. yirmi beş bine inerse buradan e, destekte olduğu için ne yapar, ne yaparım tabii ki? Destek bölgesinden alım yaparak altına stop loss koyup yükselişi beklerim. yirmi yedi bine geldi. Bu sefer de bunu tekrardan yirmi yedi bine geldiği zaman konuşuyor oluruz. Lakin şu anda yirmi yedi bin gelirse eğer ki önümüzdeki bir iki gün içerisinde yirmi yedi binden bir short pozisyonu açmayı düşünüyorum ben. yirmi altı bin hedef olarak. Bilginiz olsun, Bitcoin'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında buradaki grafiğimize baktığımız zaman bakın e, hep bahsediyoruz. Bir kez daha bahsedeyim. Buradaki yükselen trendimiz kırıldıktan sonra Bitcoin'in şu yükselen trendimize kadar ineceğini biz defalarca kez konuşmuştuk. Ta bir aydır bakın bir aydır biz bunu konuşuyoruz. Sonrasında kırılım gerçekleşti ve buradaki yükselen trendin dibine indikten sonra burayı da kırıp en alttaki yani son durak olan desteğimize, yükselen trendimizin desteğine kadar indik. Artık burası e, gerçekten önemli bir bölge. Zurnanın zort dediği yer bir, e, bir bölge diyebiliriz bu bölge için. Kaça tekabül ediyor? Görmüş olduğunuz gibi yirmi beş bin dolar civarlarına tekabül ediyor yine bu bölge. Yani yirmi beş bin dolar bölgesi gerçekten hem trend hem de yatay desteğimiz. Gerçekten önemli bir destek. Bu bölgeyi kaybedersek gerçekten Bitcoin e, kan kaybeder. Bunun bilgisini sizinle paylaşayım. Lakin yükselen trendimize tutunur ve şu şekilde hareketler gelmeye başlarsa o zaman zaten yükselişler gelmeye başlar. Ve otuz bin doların üzerine çıkmadığımız müddetçe otuz bin dolar bizim için ne olacaktır? Bir baskı alanı olacaktır. Bu bölgeye geldiği zaman Bitcoin ufak ufak düşüşler yaşamaya devam edecektir diye düşünüyorum ben. Bitcoin'i de bu şekilde takip ediyor olabilirsiniz. Evet, O P'u güncelledik, Sushi'yi güncelledik. Bunun dışında bugünkü aa, sizlerle paylaşacağım altcoin'lere geçelim. İlk altcoin'imiz B N T. B N T'nin dört saatlik grafiğine baktığımız zaman bakın şu şekilde burada bizim bir desteğimiz var. Daha önceden dirençmiş bu bölge. Gelmiş bu bölgeyi şu şekilde kırmış. Öncelikle gelmiş destek olarak çalışmış, tepki almış, gelmiş ardından aşağısına indikten sonra direnç, direnç ve kırılım şu anda gerçekleşmiş. Kaçta bu bölge? sıfır nokta kırk ikide. Bakın desteğe retest yapacağını düşünüyorum ben. Desteğe retest yapmasıyla beraber bu bölgelerden B N T için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Stop loss bizim için oldukça önemli. Hedefimiz ne olacaktır sonrasında? Şu şekilde hedefimiz tekrardan sıfır nokta kırk altı bölgesi olacaktır ki yüzde dokuzluk bir kar marjı var. Takip edin, desteğinmesiyle beraber B N T için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. B N T'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin DREP. Şimdi DREP coin'e baktığımız zaman bakın burada ne yapmış? Lower, lower, lower. Şurada bir neyimiz var? Düşen trendimiz var. Fakat bu bölgeye indikten sonra bakın burada artık e, high high'lar gelmeye başlamış. Yani yukarı daha fazla yukarı e, hareketler gelmeye başlamış. Yani burada fiyat artık ne yapıyor? Şu şekilde sıkışıyor.
Bunun dışında bu bölge bizim için bir destek bölgesi. Şu anda destek bölgesine gelmiş. E, pardon direncimizi kırmış, desteği retestlemiş. Şu an tam olarak destek bölgesinde. Kaçta bu bölgemiz? sıfır nokta yirmi dörtte. Tam olarak destek bölgesinde olduğu için bu bölgelerden stoplu bir şekilde DREP Coin'in değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Hedeflerimiz sırasıyla şu şekilde olacaktır. sıfır nokta yirmi altı, sıfır nokta iki yüz altmış dörtte mutlaka kar alınması gerekiyor. Bu bölgenin kırılımıyla beraber sıfır nokta iki yüz seksen beşe kadar gelebilir DREP. DREP'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Dediğim gibi şu anda direnci kırmış, desteğimizi retestlemiş. Bu bölgelerden DREP Coin'in değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.